Güvercini az ileriye attım. Zaten yarısını yemişler güvercini. Şurada benim çatının üzerindeydi. Abi kiremitleri kırıyorlar. Attım onu oraya da şimdi kızdılar yemeklerine dokundum diye. Bir başladılar haberleşmeye. Bir tane yediler, 15 tane oldular. Gelin lan. Ama yalnız var ya, benim çok kötü yükseklik korkum var. Şu an 6. katın çatısındayım. İnsan yapımı şeye de asla güvenmem. Ulan Tekirdağ'ımızın her yeri manzara kardeşim. Ne tarafa bakarsan bak. Yalnız ben şimdi buradan gene nasıl ineceğim ya? Oğlum itfaiye mi çağıracağız gene? Ben bu çatıya üçüncüye çıkıyorum böyle. Ne zaman çıksam bir daha çıkmayacağım diyorum. Gene çıktık ya la. Ulan martılar, ben de sizi affedersem. Gel gel seni yam yam gel. Gel. Bunlar etçil arkadaşlar. Bunlara simit falan atıyorsunuz da. Bunlar etçil. Bak yamyamlara nasıl oraya pusuya yattılar. Hava nasıl bakıyorlar. Şimdi indiğim gibi oradaki güvercine yemeklerini atlayacaklar. Oğlum nasıl ineceğiz lan? Aha saat çalıyor. Ya sus Allah aşkına. Alarm çalıyor bir de. Ama bu telefonu bırakaydık daha iyi değil miydi? Abi şu hayatta yüksekten korktuğum kadar hiçbir şeyden korkmuyorum ya. Ben şu telefonu bir kapatayım ya. Sabah sabah kendimize nasıl iş açtık ya.